Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak yirmi yedi bin üç yüz bölgesinde. Bugün önümüzdeki boğa sezonunun çok sert olduğunu, geçmiş dönemlerdeki boğa sezonlarından daha fazla kazanç vereceğini neden savunuyoruz? Bunların hepsine bakacağız arkadaşlar. Bitcoin önümüzdeki süreçte uzun vadede biliyorsunuz ki uzun vadeye biz ne diyorduk? altı ve bir yıllığın üzerindeki yatırıma uzun vade diyorduk. Bitcoin'de arkadaşlar uzun vade serüveninde çok büyük yükselişlerin geleceğini birçok nedenle tanımlayabiliriz. Bitcoin'in önümüzdeki boğa sezonunun çok sert olacağının birçok delilini geçmişi baz alarak konuşabiliriz. Fakat Bitcoin'in yükselmeyeceğine dair hiçbir veri bulamayız arkadaşlar. Çünkü geçmişe baktığımızda halving dönemlerinden sonra Bitcoin muazzam kazançlar vermiş. Bunların hepsine bakıp inceleyeceğiz. Bu videoda arkadaşlar Bitcoin'in önümüzdeki boğa döneminde ne kadar sert yükselişler yapacak? Peki Bitcoin neden Temmuz-Ağustos gibi yükselişler yapıyor? Neden insanlar bunu böyle olarak algılamış? Bu algı gerçek mi? Bunların hepsine bakacağız. O zaman arkadaşlar unutmadan beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım ki bu önümüzdeki bu videoda dahil birinci seri olacak. Bu videodan sonra beş tane video, yani bu birinci video olmak kaydıyla beş tane seri çekeceğiz. Bu serilerin linklerini baz alarak arkadaşlar toplam bir çekiliş yapacağız. Tam bir kişi arkadaşlar yüz dolarlık bir çekiliş yapacağım. Ee, geçen son yapmış olduğumuz çekilişte biliyorsunuz ki Barış abi ve Burak kardeşimiz kazanmıştı. Ee, üç kişiye yapmıştık bu çekilişi. Daha doğrusu Barış ve Burak abiye e, bunlara çekilişin dışında tutarak onlara e, ödül vermiştik. Dolar bazında bir ödül göndermiştik. Diğer çekilişte çıkan arkadaşımız da kanalda çok bulunmasa da kanala yeni katılmış ve o videonun altında yorum yaptığı için ona çıkmıştı arkadaşlar. Bu beş tane videoyu baz alarak en çok beğeni ve yorum yapan arkadaşlar yüz dolarlık bir çekiliş ödülü. Tekrarında videoda siz de çekilişin kime çıktığını görebileceksiniz arkadaşlar. O zaman zaman kaybetmeden Bitcoin'de neden boğa dönemi çok sert olacak bunları konuşacağız. Bitcoin'deki e, net yükselişlerini ve hedeflerini konuşmak üzere zaman kaybetmeden ekranımı sizlere aktardım. Şu anda arkadaşlar Bitcoin'i e, anlık olarak verisini görebiliyorsunuz. CoinMarketCap verilerine göre konuşuyoruz. yirmi yedi bin üç yüz yirmi, yirmi dört dolarlarda yirmi yedi bin üç yüz yirmi dört dolarlarda Bitcoin anlık arkadaşlar. Baktığımız süreç içerisinde pozitif bir hava var Bitcoin'de. yüzde birliğin üzerinde bir kazanç görüyoruz. Fakat arkadaşlar en çok gelen sorularda Bitcoin mi Ethereum mu daha çok kazandırır? Bunların sebeplerini ufaktan hemen hızlıca konuşup neden boğa sezonu çok sert olacak, boğa sezonuna az bir süreç kaldı, bunları konuşacağız.
Baktığımız süreç içerisinde burada arkadaşlar para politikasına baş kaldırarak Satoshi Nakamoto Bitcoin'i kurdu. Bitcoin'i kurduktan sonra iyi bir yükseliş ve para politikasında gerçek bir para birimi olma adayının en sıkı ve en önde gösterilen Bitcoin arkadaşlar. Dijital olmasıyla, bozulması, bozulmamasıyla, e, yani bir torpil sonucu para basımı sektörüne geçilmemesiyle vesaire gibi birçok e, merkeziyetsizliğiyle daha doğrusu en önde gelen başlıklardan biriydi. Ve sınırlı olmasını arkadaşlar yirmi bir milyonla sınırlı Bitcoin. Bütün dünyadaki bilgisayarları birleştirsek yirmi bir milyon artı bir adet üretemiyoruz. Yani çok adil bir sistem olmasıyla para politikasına kesinlikle uyuyor ve bu sistemi kilitliyor. Üzerine oyun oynanmasını e, kesinlikle arkadaşlar bertaraf ediyor. Burada Bitcoin e, kripto aleminin kesinlikle vazgeçilmez liderleri önümüzdeki süreçte olacak. Fakat bu demek değil ki Bitcoin en, en çok kazandıran ve en çok kazandıracak olan değil demek değil arkadaşlar. Bitcoin önümüzdeki süreçte en sağlam para birimleri olmaya ve muazzam yükselişleri yapacağını göreceğiz. Fakat Ethereum'a baktığımız süreç içerisinde Ethereum da merkeziyetsizliğe oynuyor, yöneticileri var. Fakat oldukça ölçeklenebilir sorumluluğuyla mücadele ediyor ve Ethereum kurumsallara ve bireysellere geleceğin interneti ve petrolü olma yolunda ilerlerken birçok sektörde Bitcoin'den daha fazla kullanılacağı göründüğünden dolayı arkadaşlar geçmiş dönemde de Bitcoin'den daha fazla kazanç verdiğini hep beraber gördük ve biliyoruz. Bitcoin bir yükselirse Ethereum iki üç yükselir arkadaşlar. Bu süreç içerisinde ayı sezonunda bu böyle olmaz. Boğa döneminde olur. Çünkü Bitcoin dominoyu toplayarak yükselir, A T H yapar, buradan geri bir dönüş yapar. Sonrasında stabile bağladıktan sonra domino yani toplanan parayı altcoin'lerine dağıttıktan sonra en çok buradan nemalanan, pay alan Ethereum olur. Ethereum'un da altına indiğimiz süreçte arkadaşlar altcoin'ler daha büyük yükselişlere sahne eder. Sistem, ekosistem bu şekilde, kripto paralar bu şekilde, yatırım ve yükseliş portföyleri böyle devam ediyor arkadaşlar. Baktığımız süreç içerisinde boğa dönemi neden çok sert olacak? Biliyorsunuz ki Bitcoin'de bir halving dönemi var arkadaşlar. Halving dönemi ne demekti? Yarılanmak, yani ödüller elli idi, elliden yirmi beşe, yirmi beşten tekrar böyle yarılanarak devam ediyordu. Peki bir tek Bitcoin'de mi halving var? Hayır arkadaşlar, Litecoin'de de halving var. Hatta Litecoin Bitcoin'den bir yıl önce halving dönemi gerçekleştirir. Önümüzdeki Temmuz Ağustos'ta çok az bir süre kaldı. Ee, burada dört aylık üç aylık bir süre içerisinde e, Temmuz ve Ağustos aylarında L T C'nin halving dönemini göreceğiz. Yani yarılanma yapacak arkadaşlar. Bitcoin'den bir yıl önce yarılanmasının olduğunu söylemekte fayda var arkadaşlar.
Bu süreç içerisinde Bitcoin halvingine döndüğümüz süreçte Bitcoin şu zamana kadar üç tane halving yaptı ve dördüncü halving'e doğru gidiyoruz. Peki ilk halvinginde arkadaşlar baktığımız süreç içerisinde on dolarlardan halving'den sonra arkadaşlar bir A T H yaptı. on dolarlardan nereye çıktı? bin iki yüz dolarlara kadar bir yükseliş yaptı. Neredeyse yüz x'in üzerinde bir yükselişti arkadaşlar bu. Sonrasında bir düzeltme dip yaptı. Dip yapma çalışması arkadaşlar, şu gördüğünüz grafik çok dar ve ufak olsa da aslında bu zaman dilimleri her çizgi, gördüğünüz sarı çizgi dört yılı e, tekabül ediyor ve dört yılı e, temsil ediyor arkadaşlar. A T H dediğimiz en yüksek seviye. En yüksek seviyeden sonra tekrarında bir dip çalışması yapıyor. Burada bin iki yüzlü dolarlardan geri çekilerek arkadaşlar yüz elli dolarlara düşüyor. Her zaman olduğu gibi bu süreç de uzun bir süreç olarak düşüş süreci ayı sezonu sürdü ve Bitcoin'in bir daha yüz dolarlardan yükselişi bin dolarlara asla olamaz gibi yorumlar yapıldı ve insanlara satış getirdiler arkadaşlar. Zorunlu olarak psikolojik baskıyla satış yaptırdılar. Bu psikolojik dönemi e, ilerleyen videonun ilerleyen dakikalarına kadar dakikalarında konuşacağız arkadaşlar. Lütfen sonuna kadar izleyin, faydalı olduğunu düşünüyorum. Burada arkadaşlar yüz elli dolarlara düştükten sonra halving dönemine girdik. Halving döneminde yedi yüz elli dolarlara kadar yükseldi. Aslında Bitcoin A T H'larını halvingden sonra yapıyor arkadaşlar. yedi ve bir yıl içerisinde, yedi ay ve bir yıl içerisinde muazzam bir yükseliş gösteriyor. yüz elli dolarlardan yedi yüz elli dolarlara ve halving geçtikten sonra ufak ufak yükselmeyi bin, bin iki yüz, bin üç yüz dolarlar derken arkadaşlar çok sağlam bir yükseliş yaparak yirmi bin dolarları geçmeyi başardı. Sonrasında tekrarında arkadaşlar bir ayı sezonu görüyoruz. yirmi bin dolarlardan üç bin dolarlara düşüp tekrarında halving'e doğru bir yükseliş bin iki yüz dolarları görüyor. Bu bin iki yüz serüveni çok sıkıcı bir süreç içerisinde devam ediyor. Halving yaklaşırken iyi bir dip çalışması yapıyor arkadaşlar. dört bin dört yüz dolarlara tekrarında halving'den sonra muazzam bir yükseliş ve bu da pandeminin olduğu süreç içerisinde gelmişti ve yetmiş bin altmış dokuz bin dolar A T H'ını yaptıktan sonra dip seviyesi çalışması on beş bin dolarları gördük. Yani bulunduğumuz süreç içerisini konuşuyoruz. Gördüğümüz süreç içerisinde beyaz çizgiye baktığınızda arkadaşlar Bitcoin hiç kaybettirmemiş, uzun süre hodulcusuna mükemmel kazançları beraberinde getirmiş. yüz x, kırk beş x ve on yedi x arkadaşlar. Bitcoin'de bu kadar yükseliş konuşurken altcoin'lerde Bitcoin'de yüz x'i konuşursak arkadaşlar altcoin'lerde bin x hatta iki bin x'leri konuşmamız Gayet mümkündür arkadaşlar. Bundan dolayı lütfen ürünlerinizi korkup satmayın. Size sattıracaklar, psikolojik baskı yapacaklar. Hemen onu e, detaylı bir şekilde konuşacağız. Yükselmesi için size Bitcoin'in yükselmesi için onlarca sebep sayabilirim. Siz sadece bana yükselmemesi için üç tane sebep sayamazsınız arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada baktığımız süreç içerisinde çok önemli olan altını, gümüşü alışılagelmiş on, onlarca, yüzyıllarca yatırım yapılan araçların bile etkilendiği bir F E D faiz arttırımı. Yani dünyanın yüzde yetmiş ikisi yüzde yetmiş beş aralığındaki dünya ticaretinin dolarla döndüğüne baktığımız süreç içerisinde A B D F E D faiz kararını arttırmasıyla beraber e, doların değerini arttırıyor, arzını kısıyor. Bundan dolayı yatırım kaçınılmaz. Bütün araçlardan, bakın Bitcoin değil, altcoin değil, altın, gümüş vesaire gibi araçlardan, hatta rakip para birimlerinden, e, Euro'dan da çıkılıp dolara girilmesiyle beraber bütün piyasa düşer ve baskılanır. Tamamıyla bu süreç içerisindeyiz. F E D faiz kararını yirmi, yetmiş beş baz puan bir yıl içinde dört kere arttırdı. Bu da ekonominin resmen boğazını sıkma anlamına geliyor arkadaşlar. Sonrasında yirmi, elli gitti, yirmi beş gitti, tekrarında yirmi beş gitti. Şimdiki süreçte pas geçme ihtimalini birçok videoda görüyorsunuz. Burada benim tahminim ve piyasada fiyatlanan bazı tahminler arkadaşlar, pas geçme olasılığı da çok yüksek olmakla beraber yirmi beş baz puan konuşuluyor. Önümüzdeki süreçte F E D üç hafta sonra açıklama yapacak. Bu altıncı ayın on dördüne tekabül ediyor. Tekrarında Türkiye saatinde arkadaşlar dokuz, e, yirmi bir çift sıfırda açıklama yapacak. Yani saat dokuzda, dokuz otuzda da Powell'ın konuşması olacak. Powell'ın konuşması F E D faiz kararından daha önemli seyredecek arkadaşlar. yirmi beş baz puana ben kesin gözüyle bakıyorum. Piyasa pas geçecek dese de çok pas geçeceğe benzemiyor arkadaşlar. Çünkü artık sıkıldı insanlar, iyice ayı sezonundan daha büyük bir düşüş gelecek havasını oluşturdular. Burada da boğa sezonunun geldiği sinyalleri çalıyor arkadaşlar. Göreceksiniz ki yirmi beş baz puandan sonra gevşeme, sonra yıl sonuna doğru ve yıl sonundan sonra muazzam bir para bolluğu başlayacak ve sınırlı varlıklar uçuşa geçecek arkadaşlar. Bu da halving dönemiyle beraber Bitcoin'in yükselmesini besleyen ve sebepler arasına giren unsurlardan birisi. Tekrarına bakıyoruz arkadaşlar. Burada ne demiştik? Temmuz ve Ağustos aylarında genelde yükselim olur. Mayıs aylarında balinalar genelde satış yapar. Bu satışta bu düşüşlerin habercisi. Önümüzdeki düşüş sebepleri zaten anlık olarak yirmi yedi bin seviyelerinde gezmesinde satış yediğinin kanıtıdır. Baktığımız süreç içerisinde iki bin on yedi Ağustos'ta yükselim olmuş. E, iki bin yirmi Ağustos'ta yükselim olmuş. E, iki bin yirmi bir Eylül Ağustos'ta da yükseliş olmuş. Bu süreç içerisinde baktığımızda arkadaşlar hep böyle Temmuz, Ağustos, e, Mayıs'tan sonraki aylarda Bitcoin yükselişe doğru gitmiş. Alışılagelmiş bir yükseliştir. Satıştan sonra tekrarında balinalar yavaş yavaş toplamaya başlar arkadaşlar. Bu da piyasada bilinen bir harekettir. Siz bu grafikleri ufak görseniz de burada arkadaşlar iki bin on yedi Ağustos'ta yükseliş yüzde binin üzerindeki bir yükselişten bahsediyoruz. Tekrarında Ağustos'taki yüzde dört yüzlük bir yükseliş, tekrarındaki yüzde yüz otuz yüz kırkın üzerindeki bir yükselişten bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada boğa sezonunu göstermeyecekler arkadaşlar. Kimler göremeyecek? İşte yüzde beşlik, yüzde onluk alışılagelmiş karları arkadaşlarımız, aramızdaki arkadaşlarımız kar zannedip artık ben bu işi öğrendim, bırak uzun vade hodul etmeyi, al satta kar var deyip bu psikolojiye bürünüp yüzde beşlik, yüzde onluk gördüğünüz gibi bu kanallarda sürekli gezmiş. İşte baktığımız süreç içerisinde Bitcoin e, hangi dönemlerde arkadaşlar tarihsel olarak bakalım. Burada e, Mart'ta ve Mart'tan bu yana arkadaşlar bu sıkışıklığı devam ettiriyor. İnsanlar Mart'tan, Mart iki bin yirmi üçte başladı arkadaşlar bu sıkışıklık. Hangi kanaldı bu? yirmi altı bin kanalı. İnsanlar yirmi altı binden aldı Bitcoin'i. otuz bin dolara çıktığında sattı. Oo, burada çok iyi bir kar ettim dedi. Yani burada arkadaşlar alsatın sinyalini ve alsat psikolojisini oluşturdular. Buradaki kar yüzde yirmilik bir kar arkadaşlar. Aslında kriptoda yüzde yirmilik kar kar sayılmaz arkadaşlar. Baktığımız süreç içerisinde bu serüven devam etmiş. yüzde beşlik, yüzde onluk alışkanlık haline gelmiş. İnsanlar artık burada hep alsat, yani şu sıkışan iki tane yeşil çizgi arasında gidip geldiğini görüyoruz. Bu süreç arkadaşlar alışkanlık yapacak. yüzde beş, yüzde on kazanacaksınız ve tekrarında bakın şurada aldınız. Bu ilk çemberde aldınız. İkinci çemberde alışkanlık olarak sattınız. Burada ne yaptınız arkadaşlar? Bu hareketle hemen baktığımız süre en dip ve en, en dipten alıp en yüksekten sattığınızı varsayıyorum. Bu da imkansız bir şeydir. Bunu herkes yapamaz arkadaşlar. Yaklaşık yüzde yedi kar etmiş olursunuz. Bu sıkışık bantta bu harekette arkadaşlar. Gördüğümüz süreç içerisinde tekrarında böyle düşüşü yakaladınız. En iyi ihtimalleri konuşuyoruz. Yine aldınız. Yine burada en yüksekten sattığınızı varsayarsak tekrarında arkadaşlar ürünlerinizi yüzde dörtte çoğalttınız. yüzde on, yüzde on beş, yüzde otuza kadar elinizdeki malı yükseltmiş oldunuz. Tekrarında burada alışkanlık yapıp dibi beklerken yirmi beş bin dolarlara düşme ihtimali çok yüksek. Burayı beklerken nakite geçmişken arkadaşlar birden Bitcoin'de büyük bir sıçrama hareketi görme ihtimalimiz çok fazla. Siz burada arkadaşlar beklerken yirmi beş bin dolarlara düşüp almayı beklerken Bitcoin yirmi altı binlerden hızlı bir şekilde geri dönüş yapma ihtimalinin çok yüksek olduğunu, sizin beklediğiniz yirmi beş bin dolarlar Bitcoin hızlı bir şekilde arkadaşlar yirmi beş bin dolarlara gidiyormuş gibi sert bir yükselişte siz burada yüzde binlik, yüzde iki binlik karları altcoin'leri de baz alarak kaçırmış olacaksınız. Arkadaşlar burada psikolojik olarak sizi alıştırırlar. Ufacık karlarla yüzde üçlük, yüzde beşlik, yüzde onluk karlara alıştırıp elinizdeki ürünü al satla da çoğaltma yerine daha da adetleri azaltacaksınız ve sonrasında boğa sezonunu kaçırmış olup en yüksek seviyelerden girip tekrarında bir üç dört yıl bekleme dengüsü içerine kapılacaksınız. Bu kapılmanın sonucu da bedeli de bu piyasada kalmama ihtimalinizi çoğaltacak. Şöyle ekranımı kapattım, yüz yüze devam edelim. Gördüğünüz gibi birçok arkadaşlar veri Bitcoin'i en çok kazandıranlar listesinde hodl yapanlar giriyor arkadaşlar. Al sat size günlük kar getirir. Hodl zengin etme ihtimalini çoğaltır arkadaşlar. Bu yüzden dolayı kuruş milyonun babasıdır. bin T L mi büyük, on bin T L mi her zaman anlatıyorum. Sizin öz malınız, yani cebinizdeki ihtiyacınız olmayan parayla yatırım yapmak kaçınılmaz. on bin T L yatırımdan bin T L'lik yatırım daha çok para kazandıracaktır. Arasındaki uçurum çok büyük arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Öyle yüzde ikilik, yüzde üçlük, yüzde onluk karlar kovalamayalım. Uzun vade düşünüp arkadaşlar boğa sezonuna hazırlık yapalım. Hem borsa bölgesinde hem hodl bölgesinde sabırlı olursak arkadaşlar büyük kazançlar gelecektir. M X C Global'i çok beğeniyorum, çok kullanıyorum arkadaşlar. Burada al satlarda komisyon ücreti almıyor. M X C Global'e katılmak istiyorsanız videonun açıklama bölümüne linki bırakacağım. Lütfen arkadaşlar ömür boyu indirimli linki tıklayarak ömür boyu komisyon vermeyeceksiniz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.